Arkadaşlar, otobüs Taycan videosu çekiyorum. Ve bugün sizlerle beraber Kocaeli'nden Tekirdağ'a gidiyorum. Öyle biliyorum. Sefer hazırım dedim. Gidiyorum ben. Şurada otobüs şeyi var. Oyun internetli arkadaşlar. Yağmur yağmıyor hadi şansınıza. Ben böyle arkadaşlar. Siz de öbür türlü istediğiniz gibi sürebilirsiniz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Ben böyle sürüyorum. Bak buraya bastığınızda burada saat. Buraya bastığınızda kilitli kapı açılmıyor ama.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bilmiyorum açılmadığını. Şöyle atlaya bastım ben. Böyle hızlı gidiyor. Siz de basabilirsiniz. Basmayın. Aldık. Tam yirmi sekiz kişi tuttu.
Rota oluşturuldu.
Rotayı oluşturuyor. Yandan baka baka gidiyorsun. Ve bizim de konumuz böyle.
Rota oluşturuldu.
Şöyle gidiyor ama burada durun. O sizi görmeden açılmaz. Şöyle kilometreler var. Böyle. Altta yazılanları okuyun. O sizin yaptığınız kazaları söylüyorlar arkadan. Ya da mesela benim öbür oynadım. İlk defa böyle bir video yapıyorum ben. Ama ben bunu yalnız yalnız da oynuyordum. O zaman içime bir fenalık girdi diyorlar. Yağmur yağarken ben hızlı giderken. Öyle diyor. Diyorum şu an çok hızlı gidiyorum. Bayağı hızlı gidiyorum. Daha iki yüz dokuz kilometre var. Gidiyoruz. Arkadaşlar yirmi dakikadan altında çekmek zorundayız. Yoksa kabul et. Offroad aracı bu. Şöyle gidiyoruz. Böyle. Bak burada şöyle solda. Önümü kesti arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Gördünüz. Sağdan gideceğiz. Arkadaşlar.
Şöyle o zaman bunu kapatın. Yoksa benim böyle çarparsınız. Ben birazcık oyunda kötüyüm. Çünkü ben bunu çok az gündür oynuyorum. Ben bunu oyuna yarın başladım. Ay yani dün. Yarın diye karıştırabiliyorum arkadaşlar ben. Otobüs var. Otobüs. Otobüse geldi. Hepsini yollayın. Hepsini yollayın arkadaşlar. Şu an bayağı hızlı gidiyorum. Benzin almayın arkadaşlar. Alabilirsiniz. Böyle mola yapıyorum ben yolun yarısında. Böyle beş dakika. Böyle gidiyoruz. Bir sürü otobüs var bugün maşallah. Hop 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 hop. Arkadaşlar kapıyı ve bagajı açık unutmuşum. İnşallah eşya düşmemiştir diye dua ediyorum yani. Diye söylüyorum da. Şu an yüzlerde kilometre kaldı arkadaşlar. Gidiyorum. Daha yüz otuz bir kilometremiz var. Burada bunu kapatın arkadaşlar. Ve biraz yavaşlayın. Ben burada çok iyiyim arkadaşlar. Buna kimse bir şey söyleyemez. Böyle dümdüz gitseydik, oradan dönmeseydik çarpılardık. Zaten tek yoldu. Nerede kalmış? Görüyorsunuz. Mahmut abi selam. <laughs> Ben böyle lakaplar takıyorum. Lakap değil yani. Böyle isim takıyorum. Hava çok sıcak oldu. Birazcık klima açalım. Klima açalım. Polis var arkadaşlar. Yavaşlamamız lazım. Bizi yakalayabilir yoksa. Bizden önde gitsin polis.
Solladık arkadaşlar vallahi. İnşallah peşimizden gelmez. Aslında gelmez de bazı polisler geliyor. Burası radar. Yakalanırsanız polis gelir. Bak polis tak diye geçiyor. Çünkü onun merkezi. Benzin olması. Şimdi tam yolun yarısında dinlenmede yağmur yağarsa bir de. Hoppa. Döndük. Ah. Kahvesi dökülmüş. Çok hızlıyız şu an. Otobüsler bu hızda aslında gidemiyor. Yasaklı burada zaten. Hoppa. Dümdüz. İşte mola. Ah. Şuraya park edelim direkt. Bakın şurada var yer. Yer bırakmışlar. Ben böyle park ediyorum arkadaşlar. Hop. Tamam, şimdi sadece drift yapacağız. Havalara bakabilir. Yanında bak burada gösteriyor. Orada yeşil geldi an. Bas.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Böyle kapatalım. Böyle. Ben kırmızı bekletmek istemiyorum. O yüzden hızlandırdım. Şöyle. Bütün ihtiyaçlarını yapacaklar. Kapı açık bekliyor.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Böyle gidiyorlar. Ah, tamamdır. Yaptılar bütün ihtiyaçlarını.
Abin nerede?
Video çekiyor. Arkadaşlar abim nerede diye annem sorduğuna soru yerim çok. Hoppa baraj. Zaten bakın yıkamıyor arkadaşlar. <laughs> Benim işte hepsine. Bak bizim şoför burada. Yıldız şoför oldu. Tamam abi yeter. İki tur yapıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer ben bu kadar bekleyemem diyenler varsa arkadaşlar benzinimizi doldurmadan seferimize devam edeceğiz. Daha demin arkadaşlar ihtiyaçlarını karşıladılar. Şimdi bana diyor ki otobüs hızlıca gitmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü ben videoyu eğer on dokuz dakika yirmi dakikada bitiremiyorum, bitirirsem yandım. on dört on beş dakika bitiremiyorum. Ufak. Oynuyorsun. Ben Bir yandan da yükleyenler var. Dır diye düşünüyorum. Buradan gitmeyin arkadaşlar. Buradan. Bir yandan izleyip bir yandan oynayanlar vardır. Arkadaşlar. Şu an hızlı gitmek zorundayım. Çünkü eğer şu an yavaş gidersem arkadaşlar on iki dakika şu an. on üç, on dört, on beş, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Eğer ben şu an bir dakikaya çekersem yapamıyorum. altı dakikada gitmem lazım. Ve bu çok zor bir şey. altı dakika.
Ablayla ben ilk geçmek istiyorum.
Ölmek için daha çok gencim.
Alo.
Dur orada. Geldik arkadaşlar. altı, beş kilometre, dört kilometre, üç kilometre, iki kilometre geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Geldik. Onu D'ye almışım. D'ye almam gerekir.
En son zaten edemedik vardı.
on üç dakikada bitirdim arkadaşlar. Biraz da arkadaşlar video atacağım. Mesela bu video bitti ya. Başka videoya başlayacağım direkt. elli para aldı. Çok para aldı.
Ya bakması lazım yani bir
Arkadaşlar hemen kesip geliyorum çünkü reklam. Kesmedim arkadaşlar hiç. Reklam zaten direkt bitti. Arkadaşlar on dört dakika oldu. Ben şimdi bitireceğim. Size öpücük atıyorum arkadaşlar. Ve bitirdikten sonra hemen başlayalım. Ve görüşürüz. Sizi çok seviyorum.